Doping değil, bitkisel. Kanda ne çıkacak? Vitamin çıkar, mineral çıkar, enzim çıkar. Ne çıkar?
Evet hocam.
Kimyasal bir şey. Şimdi şöyle. Ee, doping, kimyasal doping bazıları alıyor.
Hı hı.
Benim oğlum da fitness'e gidiyor. Ona da vermek istemişler. Hayır, asla alamazsın dedim. Çünkü kimyasal doping, bunlar proteinler vesaire veriyorlar. İçinde e, anabolikalar var. Tehlikeli.
Hı.
Bir, erkeklerin göğsünü büyütür.
Evet.
Yani kas yapayım derken göğsü de büyür. İki, erkeklerin cinsel organı küçülür. Üç, spermi azalır. Dört, erkeklerin testisi küçülür.
Hı.
Yani erkekler belki kas olarak kaslanırlar ama erkeklikleri gider.
Yani bu doping ilaçlarını kullanmak.
Yavaş yavaş. Cinselliği biter erkek. Doping ilacı kullanan erkekler erkekliği yavaş yavaş gider. Tehlikelidir. Cinselliği gider. Cinsel hayatı biter. Tehlikeli.
O zaman buradan uyaralım biz spor yapanları ve doping ilaçlarını kullananları, e, özellikle baylarda oldukça tehlikeli ve cinsel açıdan da vücudunuzun şekillenmesini sağlamaya çalışıyorsunuz ama bir yandan da sağlığımızı bozuyoruz.
Almanya
O yüzden daha dikkatli olmalıyız ve o yüzden de spirulina'yı e, önerelim.
sadece
Daha sağlıklı olur ve buradan da spirulina hakkında da tekrardan hatırlatalım izleyenlerimize. İletişim telefonunu görüyorsunuz ve e, şu anda da internet adreslerini görüyorsunuz. Bitkisel tedavi nokta com ve doğal tedavi nokta net adreslerinden hocamızın bitkiler hakkında bilgilerini alabilirsiniz ve ulaşabilirsiniz. Bitkilere ulaşmak için de canlı yayın telefonlarımızdan bize bağlanabilirsiniz ve danışma hattından da bitkiler hakkında bilgi alıp ulaşmayı sağlayabilirsiniz diye hatırlatalım hocam.
evet yani sadece erkeklerde problem olmaz. Aynı zamanda bayanlar da fitness'e gidiyor. Onlar da alıyor bu tür anabolikalar.
Evet.
Bayanlarda da tüylenme, kıllanma olur.
Oo.
Ses, konuşma tonu değişir. Erkeksi konuşmaya başlar. Onlara da tam aksi tesir yapar.
Ya ters etki yapıyor yani.
Evet. E,
Erkekleri bayanlara yönelik.
erkek kadınları erkekleştirir, erkekleri kadınlaştırır.
Erkekleri kadınlaştırır.
Erkeklerin ses tonu kadınsı olur, kadınların ses tonu erkeksi olur.
Anladım.
Bayanlarda yumurtalıklarda kist, rahimde miyomlar oluşur. Anormallikler çıkar. Çok kötü olur yani. Bu nedenle anabolika tehlikeli.
Evet hocam.
Oysa spirulina doğal doping.
Hı hı. Doğal doping. O zaman hocam izleyenlerimize önerelim.
Bitkisel.
Ee, daha rahat oruç tutmak istiyorsanız ve halsizleşmek istemiyorsanız size e, sahurda ve iftarda gayet gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bitkisel e, tedavi yöntemi olarak Spirulina'yı önerebiliriz. Ve, ve yaşam kalitenizi de Spirulina'yla daha da çok yükseltebilirsiniz.